Selamlar, ben Silves. Bugün Goliath oynuyoruz ama Meteor Goliath. Size skill'lerini şöyle bir göstereyim dedim. Birinci skill. İkincisi. 3. Normal Goliath'a benziyor. Zaten onun bir türemesi gibi bir şey. Yani tek farklı olan galiba Leap Smash. Leap Smash yani. Hemen buradan skill'lerimizi verelim. Açtık. Yok, gerek yok ona. Aslında o da olur. Daha güzel geldi şimdi gözüme. Tamam. Takımlar hazır. Oyuna gireceğiz. Meteor Goliath normal Goliath kadar güçlü. Yani Meteor'un olayı ne işte, bir atlama skill'i var ekstradan. Görüntü bakımından da kırmızı sevmiyorsanız mavi size yakışabilir. Yine görüyorsunuz burada skill'lerin özellikleridir falan. Meteor Goliath güzel. Beğendim. Biliyorsunuz ne yapıyoruz? Hemen biraz ileri gidiyoruz. Ondan sonra yemeğimize başlıyoruz ki avcılarla aramızda mesafe açılsın. <clears throat> En az bir ikiye geçmeye çalışalım.
You are Meteor Goliath. Aim your rock throw to disrupt the hunters and set them on fire. Your charge covers great distances, scatters your enemies, and ignites them.
Vahşi vahşi parçalıyoruz tabii yine.
Leap Smash sets them on fire and knocks them back, while your fire breath sprays death around you. Fight early and often, but first get away from the drop zone. You must kill and eat wildlife to gain armor and evolve.
Ablamız bir şeyler anlatıyor ama oyun hakkında genel bilgi veriyor. İşte abicim bunu yapacaksın, abicim böyle edeceksin. Allah'ım. Durma babacım, durma.
This map is overpowered. Elite wildlife spawn more often here, and both hunters and monsters benefit from multiple, simultaneous wildlife buffs.
Leziz.
Eating a new buff once you've reached your maximum replaces your oldest buff.
Bu bana bir özellik verecek işte. Hem daha da bir şişman olduğundan iyice besliyor bizi. Senden de bir özellik alalım. Tatlış.
Gel buraya gel. Minik gel. Tekrar çıkıyorsun zaten sen. Güzel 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 güzel. Burada genelde bunlar bize geliyor böyle. Aynen kardeşim aynen. O boyutunu da bana vur zaten. O boyutunu da bana artistik yap, evet. Şansa bir önceki elle aynı harita geldi. İlginç. Kardeşim aha bu dondu kaldı. Nasıl olur lan bu dedi. Bu bize nasıl yapılır lan dedi. Tabi Meteor Goliath durur mu? Durmaz. Devam ki. Gel buraya. Oğlum lakalık etmeyin bana ya. Evet güzel. Şurada bir evrim geçirelim hemen hızlıca. Löp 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 löp.
The monster has evolved.
Tamam, şimdi sakin sakin oynayabiliriz. Hoppa. Abim güzel misin? Yakışıklı mısın? Nesin sen? Kafamıza göre şuradan özellik ala ala takılalım. Gel buraya koş. Akıllıdır oğlum. Çok güzel. Şurada da var bir tane. Hemen avcılar gelmeden böyle müsün teşekkür. Bir özellik daha mı kazandık? Burada da var. Ben bizim de bayağı bir fark atmışım orada.
Monster trapped.
Ölür müsün? Teşekkürler. Birine fokus atın abi. Önce birine fokus atın.
Down.
Ondan sonra diğerlerini kovalayın. Gidip onu kaldıramasın da izin vermeyin tabii bu olaya. Ha ben size 3. seviyesini göstermek için ya birazdan kaçıyormuş gibi yapacağım da. Aslında kaçmayacağım. Sadece onu kaldırmalarını istemiyorum. Hop o da düştü.
Hunter down.
Şöyle şunu da bir canını azaltayım bayağı bir. Onu da kaldırıyorlar. Baba kaçar. Baba kaçar. <clears throat> İki tane ileriye doğru atılma skill'inin olması bilmiyorum. Hoş bence. Güzel ya. Gayet güzel ele edebiliyoruz. Bak daha yeni burada öldürdüm iki tane. Hemen yine respawn olmuş. Gel buraya tombik. Lan dur. Nasıl yapıyor ya? Evrim geçirdikçe ama daha da bir güzelleşmiyor muyuz? Harita güzel, oynanış güzel. Keyifli ya. Durur musun sakince?
Dome ready.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Tamam. Evrimimizi geçirdik. Ha, bu sefer
The monster has evolved.
o güç yerini patlatmayı düşünüyorum ya. Evet. Of.
The relay is vulnerable.
Of.
Get in range.
Zırhımızı toplayalım da öyle gidelim değil mi?
Relay shield activated.
Tam bir canavar. Bunlar ne yaptı? Ben size söyleyeyim. Bunlar gittiler o power etrafında duruyorlar şimdi. Bak. Korktu kaçıyor. <laughs> Harika. Şimdi bir girişimiz olacak, bir de çıkışımız. Seni bir alalım. Şş, sakin ol. Sakin ol. Tamam. Gücünü iyilik için kullanacağım. Emin olabilirsin. Evet, devam.
Monster dome.
Ya artistik yapmayacaksın şimdi şöyle. Sakin olacaksın. Sakin olacaksın. Tamam, böyle böyle.
Hunter down.
Üfürüyorum, üfür.
Dome coming down.
Sen de düş, sen de düş. Sen de düş.
Hunter down.
Gel bakayım buraya. Enk. Hadi bakayım oğlum. Hadi bakayım oğlum. Enk hadi. Hadi defol.
Dropship timer increased.
Hadi git sen de uğraşma. Benimle uğraşma. Benimle uğraşma çocuk. Çocuk adam, benimle uğraşma.
The relay is under attack. Hunter return to the dropship.
Hadi az kaldı, az kaldı.
Hunter return to the dropship.
Hadi burayı aldık mı? İşte budur abi.
Monster win.
İşte budur abi, bu kadar. Bence güzeldi. Yani hatalarım falan varsa yorumlarda belirtin. Abone olup takip etmeyi de unutmazsanız sevinirim. Böyle böyle karakter videolar gelecek. Umarım keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.